Evet, Heran Gezi dostları, Türkiye'nin güzelliklerini beraber keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi neredeyiz? Ege'nin incisi İzmir'deyiz. İzmir'in de size çok önemli, tam turistik noktası, tarihi bir yerine getirdim. Tabii ki tahmin etmişsinizdir. Arkamda da görüyorsunuz, asansördeyiz. Evet, size hiç gelmeyenler için veya bilenler için de bir anıları tazelensin diye e, asansör ve bölgesini tanıtmak istiyorum. Hadi beraber gezelim, görelim. Evet, e, tarihi asansör binasının gördüğünüz gibi üç katlı olarak yapılmış. Açılış tarihi bin dokuz yüz yedi. Musevi iş adamı, yukarıda bir cadde var, aşağıdaki cadde ile e, çok yüksek olduğu için elli metrelik bir rakım nedeniyle, park kota farkı nedeniyle e, buraya böyle bir asansör yaptırmayı düşünmüş ve gerçekten de şu anda İzmir'in sembollerinden olmuş. Bakın, turistik şu anda hala çok rağbet görüyor. bin dokuz yüz yediden beri bu asansör çalışıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda e, işler, iş, işletilmemiş, üç farklı amaçla kullanılmış ama daha sonra satıldıktan sonra e, bin dokuz yüz kırk yedi yıllarından sonra belediye, İzmir Belediyesi burayı satın almış ve aslına uygun olarak bugün gerçekten İzmir'in en önemli turistik noktalarından bir tanesi oluyor. Yukarıda da çekimler yapmıştık. E, manzarası, güneş batımı çok harika. Yukarıda kafe, restoran ve bar şeklinde e, vaktinizi geçirebileceğiniz yerler var. Evet, şu anda tarihi gene e, Dario Moreno diye ünlü sanatçıları İzmir'de bu sokakta doğduğu için burası e, şu anda turistik amaçla çok güzel e, bir sokak haline getirilmiş. Dario Moreno bu evde yaşamıştır deniliyor ve onun yaşadığı şu andaki evi de size göstermiş oluyorum. Hatta içeriye girelim bir bakalım. Dario Moreno'nun evi burası. Ee, büstü kurulmuş ve böyle bir ortada alanı var. Müzik dinlentileri yapıldığını düşünüyorum. Evet, sekiz bin yıllık İzmir Tarihi Kongresi çok güzel bir şekilde buraya pano olarak koyulmuş. Tabii Dario Moreno hakkında e, sinevizyon gösterileri de var. Hemen bu sokağın hemen yanında, yani asansörün yanında tarihi turistik e, birçok burada dükkan var ve İzmir e, akşamları, yaz akşamları özellikle serinlemek için e, bu bölgedeki kafelere, restoranlara e, geliyorlar İzmirliler. Zaten İzmir'in klasiklerinden, yani e, mutlaka gelinip görülmesi gereken bir yer.
Sokakta sağlı sollu birçok kafe, restoran var. Evet, her yaştan e, sanatseven, e, sosyal ilişkilerinde önem veren İzmirlilerin veya turistlerin, dışarıdan gelenlerin mutlaka geldikleri bir tarihi sokak, asansörün olduğu Oreo Marino Sokağı ve geldiğinizde gelmeniz gerekiyor. Hemen sol tarafta sokağın girişinde Dario Moreno'nun büstü var ve hemen e, hem İngilizce hem de Türkçe olarak buraya bir açıklama levha koymuşlar. Hatta biz şöyle okuyalım Dario Moreno'nun vasiyeti. Canım İzmir, İzmir tatlı ve sevgili şehrim. Bir gün şayet senden uzakta ölürsem beni sana getirsinler ama koynuna bırakırlarken öldü demesinler. Uyuyor desinler koynunda tatlı İzmir'in. Evet, İzmir'e aşık bir e, şair ve sanatçıymış. Gerçekten çok güzel ifade etmiş İzmir'e olan aşkını. Evet değerli dostlar, e, İzmir'de yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Her an Haber Gezi İzmir. Enrico Macias'ın da hemen burada bir büstü var. Ee, ünlü gitarcı, onu da buraya koymuşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın değerli dostlar.